Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzelliklerimi göstereceğim. Şöyle kara kızçam açmaya başladı arkadaşlar. Şu güzelliği göstermek var ya, şahane bir şey. Tomurcuklarını sevdiğim güzellik. Yani kökler güzelleştikçe sanırım öyle olacak ki bu güzelliğin daha fazla tomurcuk verip daha da güzelleşecek. İlk açışında 4 tane, sonraki de 5 tane derken uçtan tekrar tomurcuklanmaya başladı ve biliyorsunuz ki uçtan bayağı bir tomurcuk kurutmuştu. Neden? Çünkü kış döneminde güvercin gübresini az vermiştim. Yani sıkıntıyı nerede yaşadığı tam olarak gübreden mi, gübresizlikten mi? Pardon, gübresizlikten mi demek istemiştim. Bilmiyorum ama sonrasından tekrardan böyle güvercin gübreleriyle falan yeniden aktifleştikçe bu güzelliğim uçtan tomurcuklandı. Daha sonrasında da böyle uçtan birkaç tane küçük küçücük tomurcuklarını kuruttu. Derken şöyle bakın, o kuruyan tomurcuklarını falan eski dalını, çiçeklerini geçince budamıştım. Hemen şu aşağıdan bir tane yan dal aktifleştirdi. Güzelliğim güzelleşti. Yani bakın uzun zamandır ben bu güzellikten yeni bir yaprak bekliyordum. Çünkü geçen birkaç defa böyle şeyden düşürmüştük. Cam önden düşmüştü, hatırlıyor musunuz? Yani hava alsınlar, güzelleşsinler. Çünkü orkide böyle havadar ortamları seviyor diye hava alsınlar demiştim. Ama hava almaları da o kadar da iyi olmamıştı. Pencere önümden aşağı düştüler defalarca. Ya Kayseri'de normalde gün içerisinde böyle bakıyordum. Hani çok hiçbir rüzgar yok. Çok demeyeyim yani, hiç rüzgar yoktu dışarıda. Camı hafif böyle aralıklı bırakayım hava alsınlar dediğim yerde kaç defa böyle ani çıkan rüzgarlar sebebiyle camı açık, yani azıcık aralıklı bıraktığım cam hani rüzgarın verdiği kuvvetle açılıp bu güzellikleri aşağı itmişti. Bu sıkıntıyı birkaç defa yaşadıktan sonra en sonunda hani ben camı açmamaya karar verdim. Bu güzelliklerin hepsini böyle doluşturdum buraya. Her şey iyi hoş da şu ara Kayseri'de o kadar sıcaklar var ki artık yani yapraklarımız yanmaya başladı. Hem de bu güzelliğim bakın artık çiçek açıyor. Çiçek açtığından mıdır nedir bilmiyorum. Alt yapraklarını döküyor gibime geldi. Hani uçtan başladı sarılık, aslında gözümü korkutmuyor. Problem değil de hani yine de ne olur ne olmaz deyip o sarı yaprakları almaya karar verdim. Ama bakın bunda resmen alt yapraklar döküyor. Ama şöyle bir problemlerim de var. Güneşler o kadar yakıcı geliyor ki buradakilerin hiçbirinde öyle güneş yanığı yok ama orkidelerimin yapraklarında yani şöyle açık renk görebiliyor musunuz? Şu bu videoda aslında çok belli olmuyor da neredeyse güneş yakacak durumlara gelmiş, yani az kalmış, bakar mısınız? Şu an şura işlevini kaybetmemiş ama birazcık daha güneşte kalırsa yani az kalmış yanacak.
Şu ikiliyi diğer odadan getirdim. Sararmış yapraklarımız bunlarda da var. Bu güzelliklerimi şöyle temizlemek istiyorum diyebilirim. Bakın şu mantar değil, güneş yanığı değil. Çünkü ben bu güzelliğimi cam önüne koyduğumda şu taraf ışıktan tarafa, yani camdan tarafa geliyor. Bu taraf aşağıdan tarafa. Yani bu yaprağı artık eskittiği için dökecek olabilir. Sıkıntı şu ki sizlere göstermek istiyorum. Güneş yanığı ya da güneşin etkilediği yaprağı gösterecek olursam şu içteki yaralı yaprak. Bakın bu da bunun gibi cam önden düşmelerle yaprağını kırmıştı. Hatta en son ben bir dişçiden gelirken kızım stor perdeyi indireyim derken, hatta burada yine bunlar böyle sehpa şu rafın üzerine dizmiştim. Stor perdeyi indireyim derken kızım oradan düşürmüştü. Stor perde yani tamamıyla böyle yerinden çıkmış. Bir kaza olmuştu orada da öyle. Bu güzelliğimin de bakın şu yaprağı taze bir yaprakken o zaman onun için kırılmıştı. Hatta bu hani diğerleri neyse demiştim, şu taze yaprağı kırılmazsa diyordum. Şükürler olsun ki sonradan bu güzelliğim kendini toparladı. Yani nasıl toparladık? Ben bunu diğer odayı cam önüne aldım. Gövdeyi açıp kek gözü bulmuştuk. Oraya da keki macunu sürmüştük. O yarı yapraklar kaldı belki ama şu güzel iki yeni yaprağımızı vermiştim. Şimdi ben hani bilmiyorum ama bunu güzelliklerimi buralardan ayırmaya karar verdim ya. Kendisi düşsün diyebilirim ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Kendi düşmesini neden beklemiyorum? Şuradaki yaralı yaprağım da bir tarafı sararmış ya. Yani bunu buradan alırsam gövdeye birazcık daha müdahale edebilirim. Yani gövde incelir aslında. Bunu yapmasam daha da iyi olabilir. Şu an ya ben de hani şeyim, kararsızım biliyor musunuz? Ama şu güzelliği alabilirim. Bakın sararmış tamamen. Diğer gövdeme daha fazla şey yapmaz. Yani bir problem oluşturmaz. Yani burada gövde incelmez. Yaprak yeterince sarardığı için gövdede bir sıkıntı oluşmaz. Ama ben bu güzelliklerimi hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama burada sehpa üzerinden baksam. Şu eski sehpamı tanıdınız mı? Ben bunu depoya kaldırmıştım diyeyim sizlere. Ve artık özellikle bakın hani şu yaprak sararıyor derken şu güzel orkideme baktım. Güzel yaprağımızı çok güzel uzatmış. Harika, şahane aktif kökleri var. Ya şu yaprağındaki açık renk ve şu güzelliğim, yeni dallı olan güzelliğim de şöyle hafif yanık gibi şöyle şeyler görünce hani daha fazla yakmaktan korktuğum için diyorum ki 1-2 ay acaba aşağıda baksam mı? Zaten Ağustos'un sonlarında benim evimde güneş bu kadar düşmez de şu ara gerçekten çok yakıcı sıcaklıklar var.
Problem ne biliyor musunuz? Ben bu güzelliklerimi aşağı sehpa üzerine alsam yeterli ışık olur mu? Gelişmeye devam ederler mi? Hani bu düşünce kafamı çok kurcalıyor benim. Ya orada birkaç tane belki indirmek istediğim. Hani Liodora'ya o kadar ışık gelmiyordu. Mesela şuradaki retardam. Onu indirsem tomurcuklarına zarar gelir mi? Ya bilmiyorum. Hepsi çok önemli şu an benim için. Şu mesela yeni dal veren güzelliğim. Ya bunlar benim dikkatimi çekiyor. Bunda şöyle bir sarılıklar falan var. Eski yaprağında. Onu dökecek mi? Dip kısımlarına tarçın falan koydum da. Ya bu güzelliği de indirsem tomurcukları bu sefer etkilenecek. Yani bilemedim. Gerçekten şu durumda ne yapacağımı bilemedim. Şurada şu güzelliği ben size ekim yaptığımdan beri gösteremedim. Bunu şu an ben de yeni bakıyorum biliyor musunuz? Size göstermedim derken kendim de böyle yeni alıp bakıyorum. Şöyle güneşten çiçek rengi açılmış benim horizonumun. Durumu iyi duruyor. Siz ne dersiniz? Bakın kök ucunun aktifliği halen devam ediyor güzelliğimin. İnşallah tutunmalara devam eder. Bu güzelliği biliyorsunuz ki 9 pottan aldım. 12 potluk saksıya geçirdim. Şimdilik durumu iyi duruyor ve aynı yerinde durmaya da devam edecek benim güzelliğim. Şöyle aynen koyuyorum. Çünkü bu da şu var ya, şu kalın yerin gölgesinde olduğu için bir sıkıntı görmüyor orada. Şunu zaten şuradaydı, birazcık daha yana çektim. Ama bir tane sarılaşan <laughs> bir tane yaprağımız var. Nasıl göstersem, bakın zaten bunda şöyle mantar belirtileri var da şu sararan yaprağını da alayım ben bunun. Bunları bolca bolca tarçınlayacağım. Yani şu durumda tarçından başka bir şeyle müdahale edemem. Onu da tekrar yerine koyacağım da benim göstermek istediğim şu büyüklerim var ya, bu şu sarı kızçem. Ya ışıksızlık etkiler korkusu beni çok üzüyor. Neler yapacağım bilmiyorum. Bakın şimdilik böyle bir video oldu sizlere göstermem de. Yani şu güzelimin yaprağını ayıracağım. Konudan konuya geçiyor gibi oluyorum şu an sanki. Sanki değil, baya baya. Şu güzelim yaprağın bazı, bakın zaten aradan ayırdım. Bunu şöyle ayırıp gövdeden açacağım. Hem şu köklerim ulaşabilirse toprağa doğru ulaşsınlar. Şu dışa doğru uzayan köklerim. Buraları yani şu yaprağımızı, sarı yapraklarımı orkidelerimizden uzaklaştıracağım ben de. Şu güzelliğimin köklerini göstermek istiyorum sizlere. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım yani maşallah. Maşallah güzelliğim. Nasıl da güzel iri bir yaprak veriyor. Bakar mısınız? Zaten kendisi çok güzel iri bir yapraklı. Şöyle yani var ya, gözümün gördüğünü sizlere nasıl göstersem bilemiyorum. Bakın iri, iri yapılı bir elim var. <laughs> İri yapılı bir elim var. Maşallah yaprağımızın güzelliğine. Gerçekten çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Bakar mısınız? Liodora'nın yaprakları bile bunun yanında ince uzun kaldı. Bu güzelliğin yaprakları böyle geniş geniş kaldı. Bu şahane köklere göre de inşallah şu yaprağımız da çok güzel uzayacak. İnşallah. Bakar mısınız ya şunun güzelliğine? Nasıl anlatsam sizlere, nasıl şu detaylarını göstersem. Ve hepsinin sanki uç kısımları şuralardaymış gibi. Nereydi ilk gösterdiğim yer? Bakın buralar sanki uç kısımları yok. Olabildiğince kök dolu maşallah. Sanki bir taraf öyleyken bir tarafta da sanki hepsinin ucu birleşmiş gibi ya. Şuraya bakar mısınız? Her yerden bir uç fışkırıyor. Şahane bir şey ya. Maşallah benim güzelliğim. Eğer siz de gerçekten böyle güzel köklere sahip olmak istiyorsanız, orkidelerinizi yakmayacak derecede böyle cam önü gibi, eğer yakmayacak ışık, yakmayacak saatlerde diyeyim ışık alıyorsa, yakmayacak güneş alıyorsa cam önüne dizebilirsiniz. Ya da cama en yakın yere, yani yerler ne kadar aydınlık olursa o kadar iyi. Sulamasını biliyorsunuz alt tabandan yapıyorum. Yani ben size neler söyleyeyim bilmiyorum. Güvercin gübresiyle bunları destekledim. Çok şükür çok güzel sonuçlar aldım yani. Şimdi şöyle telefonumu sabitleyebilirsem. Biraz o getirdiğim sehpam yüksek kaldı. Şöyle yapabilirsem. Şuradan gösterebilir miyim? Bilemiyorum. İnşallah sıkıntısız. Şu yaprağımı ayırdım, sizlere göstermek istiyorum. Bazı yerlerde elime alacağım artık telefonu. Bazı yerlerde böyle tutamayacağım. Orkidemi üzmek istemiyorum. Orkidemi üzmek istemiyorum da o sararan yapraklar beni çok üzüyorlar. Bakın aslında temiz bir sararma bu. Çünkü uç kısımdan başlamış gövdeye doğru geliyor. Ama ben bu sarı kısımlar gövdeye geldiğinde gövdeyi hastalandırır korkusuyla bu müdahaleyi etmek istiyordum zaten. Sizlere de şöyle bir göstermek istedim. Hadi bu en alttaki yaprak bakın. Bu uzun olan en alttaki yaprak. Şu da onun bir üstündeki yaprak. Gösterebiliyor muyum şu yaralı yarım yaprağı? Onu zaten bir taraf hafif böyle mantarımsı bir şekilde sararınca benim gözümü yeterince korkutmuştu zaten. Bunları şöyle gövdeden ayırırken size göstermek istiyorum. Hem sarardılar zaten. Orkideye ne bir faydaları var. Yani kalırsa zararlar olur biliyor musunuz? Benim gözümü korkutan da tam olarak o. Bakın şöyle aldım ki şurada yeni gelen köklerimiz var. Onları saksı içine yönlendirebilirsek ne ala. Şu güzelin üzerine bir ağırlık koysam keşke de dışına doğru yürümese. Bir de onun hemen altında bir tane daha köküm var. İnşallah toprağa doğru yönelsinler diyorum. Şu an bir de şunu da söylemek zorundayım.
Sulama zamanından ayrı bir vakitte yapın siz arkadaşlarım bunu. Şimdi ben mesela gövdeyi yaraladım değil mi? Bu güzelliği sulama yapsam, alt tabağına da koysam, yani bu su da birazcık fazlaca kaldığında yukarılara doğru iletildiğinde o su, buralardaki nem falan var ya, yani şu iç kısımlara ulaşan nem gövdemizi hastalandırabilir. Onun için bakın alt tabağında kesinlikle su yok ve sulama zamanları da az kalmış neredeyse. Bakayım şöyle. Şu zaten işlevlerini yitiren köklerim de aktifleşen köklerim var. Onlar da susuzluğunu artık belli ediyorlar. Şöyle. Bakın şurada aktif bir köküm var. Vardı öyle birkaç tane. Ne tarafta be? <laughs> Ben de bulamadım şu an. Velhasıl kelam arkadaşlarım, sadece saksının alt kısımda nem var diyeyim sizlere. Onun dışında da üst gövdeyi bakın şöyle sararan yapraklarını çıkaracağım. Şuradakini de çıkarırsam ne ala. Şöyle gövdeye de bakıyorum. Aynı zamanda bakın şu kökün üstüne gelen yerler var ya. Şu arayı ayırmaya çalışıyorum. Kökümüzü yaralamadan ayırırsak gerçekten şahane olur. Buralara da tarçınlayacağım arkadaşlarım. Bırakacağım. Söylediğim gibi sulama zamanından ayrı bir vakitte bakın. Ne çok susamış köklerimiz. Yani aslında bunda böyle. Çünkü bunda işlevini yitiren köklerim var. Şu orkideye baktığımda kesinlikle kökler artık su istiyor. Onlar da birkaç gün daha durabilirler şu an bu işlemi yapıyorken. Bir de bakalım sehpa üzerinde ne kadar dayanabileceğim. Bakın ne kadar dayanabileceğim derken aslında ben cam önüne orkide koymayı çok sevmiyordum. Neden? Çünkü tek bir tane camım var. Onu da böyle çiçeklerle kapatırsam ben ne yapacağım? Ben çok daralırım, ben çok bunalırım diyordum. Ama orkidelerin cam önünde kalmayı sevdiğini, orada çok güzel geliştiklerini gördüğüm zamanda da işte hani bu sefer de aşağı indiririm, keyifleri kaçar. Aktif kökleri aktifsiz, aktifleşsizleş, ne aktif olmaz diye korkuyorum yani. Şu güzeli mesela aktifleşmiş köklerimiz var ya, bunlar aktifliğini yitirirler diye çok korkuyorum. Şu an korkum tamamen bundan başka bir şey de değil. Yoksa biliyorsunuz böyle nasıl söyleyeyim, bakın mesela şu mevzuya. O arada iki koltuğun arasında çok şahane duruyor. Şu an sehpam çok kaba durabilir. İri durabilir de yani keşke evim, ya kurban oldum Allah diyorum, başka bir şey demiyorum. Keşke evim aydınlık olsaydı gerçekten. Hani mesela şöyle yerden tavana camlar vardır ya. O iki camın arasında perdenin arkasında sızan ışıkla böyle ortada bir sehpa şahane olmaz mıydı?
Yani bu sizlere açıkladığım şey gibi böyle. Resmen hayallerimi <laughs> açıklıyorum diyebilirim. Keşke, gerçekten söylüyorum, böyle yerden tavana bir camım olsaydı. Sehpam böyle ortada olsaydı da böyle perde arkasından ışık süzebilseydi şu güzelliklerim üzerine. Ha, benim şuradaki orkidelerimin yanmasının tek sebebi bu işte. Perde arkası değil ışık. Işık direkt camdan üzerlerine vurduğu için de mesela hem uzun süredir çiçekli kalan şu güzelliğim hem dal veriyor hem yaprak veriyor. Ben bu güzelliğimi bir de ışıktan yaralarsam gerçekten çok üzülürüm. Ne yapacağım? Onun için bilemiyorum. Şu an yani indirdim. Tamam, dalını uzatmaya devam eder ama köklerini yavaşlatırsa çok üzülürüm. Kökleri yavaşlatırsa zaten hem benim dalım yavaşlar hem çiçeklerimizde bozulmalar olur. Bu beni çok korkutuyor. Yani şimdilik ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Açık konuşayım sizlere. Ya bunun için tavsiyesi olanlar var mı? <laughs> Bana bol tavsiye verin. <laughs> Şu an gerçekten yani sıkıntımı da sizlerle paylaşıyorum. Bir sohbet gibi, muhabbet gibi. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok ya. En iyi konumlandıracağım yer cam önüm var. Dışarıya kesinlikle güvenmiyorum orkidelerimin kapı önüne falan. Orada yer yapamam. Yani arkadaşımla bile bunun oturup sohbetini, muhabbetini çeviriyoruz böyle. Hani bitkilerim işte fazla ışıktan yanar mı? Kışın soğuktan donar mı? Aman dışarıya yer yapsam o olmaz. Aşağı indirsem gelişmiyor, o olmaz. Böyle diye diye muhabbet dönüp gidiyor yani arkadaşlarım. Aynı şeyi sizinle de paylaşıyorum. Ben bu güzelliklerime daha ne yapabilirim? Şu an hatta şey de geçiyor aklımdan. Onu da sizinle paylaşayım. Şu camın dışında zaten demirlerim var ya benim, bodrum kat camlarında genelde böyle oluyor. Acaba diyorum dışarıdan bir perde gibi bir şey mi versem? Normal şöyle tül perde gibi. Biraz desen de az olursa çok iyi olur. Böyle sineklik falan gibi. Yani aklımdan şu an en ideal o geçiyor. Zaten onun üstünün demiri tüm. Şu dışarıdaki demir üzerinden birer perde mi versem acaba? Çok saçma görünebilir. Ben bu düşünceyi <laughs> gerçekten beynimi çok yoruyorum. Daralabilirim, bunalabilirim zaten. Hani evim tek pencereli diye gerçekten çok sıkıntı yaptım. Allah affetsin. Şikayet etmiyorum, bir şey demiyorum. Verdiğine şükürler olsun da. Yani oluyor işte, hepimiz insan oluyoruz. Yani bir şeyle doymuyoruz. Vallahi sıkıntılarımı sizinle paylaştım arkadaşlar. <laughs> Vallahi kafanızı ütülediysem affola. <laughs> Bana bir şey yapın ya, yorum yapın. Gerçekten ben neler yapabilirim? Bu güzelliklerimi yerinden de etmek istemiyorum. Sehpa üzerinde çok güzel duruyorlar. Gerçekten çok güzel duruyorlar. E, buraya koysam işte diyorum ya bozulurlar diye korkuyorum. Yerlerinden de etmek istemiyorum. Acaba dıştan o tülü mü versem daha mı iyi olur?
Ben biraz daha düşüneyim arkadaşlar. Ben şimdi videomu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma bol bol beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlarım. Ve aynı zamanda kapattıktan sonra şöyle sarılı yapraklarımı alayım mı? Tarçınladığım yerle kalsın mı? Onu bilemedim. Bakın neredeydi? Şurada hafif bir yanık gibi şu taraf yaprağımızdaydı. Oraları tarçınladım dün. Şu güzelliğimin yaprağını alacağım. Şunun bir tane sararmış yaprağı var. O biraz tehlikeli duruyor gözümde. Onu alacağım. Bakın bu güzeli yakın bir zamanda ekim yapıp geri saksıdan düşürmüştüm. Maalesef. Bu yaprağın sararması beni birazcık korkutuyor. Onun dışında diğer yapraklar iyi ama bilmiyorum yine de. O sararan yerlere diğer yaprakların arasına tarçın dökeceğim. Birazcık bakacağım arkadaşlarım. Birkaç saat geçtikten sonra şu güzelliklerimi geri yerine koyacağım. Saat bakayım, saat kaç? Saat 5. Bir saat sonra şunları tekrar yerine alayım. Ben birazcık düşüneyim. Bu sehpa burada boş kalsın bakalım. Üstüne çiçek indirir miyim, indirmez miyim? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Neler yapacağım ben de bilmiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi şu güzelliğimin şu kalan yaprağını da alıp buraları tarçınlayacağım. Geri yerine koyacağım. Açmaya başlayan şu güzelliğimle sizlere veda ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifle kalın arkadaşlarım. Eksisiyle artısıyla kanalımda birçok şey bulabilirsiniz. Nasıl bakıyorum, nasıl neler anlatıyorum bunları dinlerseniz arkadaşlarım. Bir de geçmiş videolarımda çok bakım videolarını soranlar var. Gübreyi ne kadar koyuyorsunuz, ne kadar veriyorsunuz, ne kadar sulamada bir veriyorsunuz diyenler var. Bunların hepsi kanalımda mevcut arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. İyi seyirler.